Yıl 1473, Fatih Sultan Mehmed İstanbul'u fethettikten sonra gözünü Anadolu'nun birliğine çevirmişti. Ancak doğuda büyük bir rakibi vardı. Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan. Uzun Hasan Anadolu'daki Türkmen beyliklerini etrafında toplamış, hatta Osmanlı'ya karşı batılı devletlerle ittifak kurmuştu. Venedik'le yazışıyor, Karaman Beyliği'ni Osmanlı'ya karşı kışkırtıyordu. Fatih için bu kabul edilemezdi. Bu sadece bir savaş değil, Anadolu'nun geleceği için bir hesaplaşmaydı. Savaş alanı Erzincan yakınlarındaki Otlukbeli oldu. İki ordu Temmuz sonunda karşı karşıya geldi. Fatih'in ordusu sayıca daha azdı ama toplarla, disipliniyle, stratejisiyle çok üstündü. 11 Ağustos 1473 sabahı savaş başladı. Akkoyunlu süvarileri hızla saldırdı ama Osmanlı topları ve Yeniçeri düzeni karşısında dağıldılar. Fatih savaş alanını ustaca yönetti. Birliklerini doğru zamanda doğru yere sevk etti. Savaş birkaç saat içinde Osmanlı lehine sonuçlandı. Uzun Hasan kaçmak zorunda kaldı. Akkoyunlular büyük bir yenilgiye uğradı. Bu zaferin sonuçları çok büyüktü. Akkoyunlular yıkım sürecine girdi. Karaman Beyliği artık Osmanlı'ya karşı direnemedi. Anadolu'nun siyasi birliği için büyük bir adım atılmış oldu. Otlukbeli Zaferi, Fatih'in sadece İstanbul'un değil, Anadolu'nun da fatihi olduğunu gösterdi. Ve Osmanlı artık hem Batı'nın hem Doğu'nun en güçlü devleti haline geldi.